yirmi üç Kasım Perşembe günü hem Güneş hem de Merkür Yay burcunda, bunlara da güzel açı yapan hem Ay hem de Kuzey Ay düğümü Koç burcunda. Bunun anlamı şu: Koç burcundaki Ay'la çok aktif bir zihin, hani böyle şımarık çocuklar gibi bile olabiliriz ama çok aktif, çok enerjik oluruz. Tez canlı davranmak iyi değildir. Yani trafik kazalarına dikkat edin derim. Çocuksu davranmak veya sorumluluk almamak verebiliyor ya da böyle küstüm oynamıyorum gibi fevri hareketler veriyor. Çünkü Koç'u Mars yönetiyor ve de Mars'ın e, bulunduğu pozisyonda Akrep kendini çok güçlü hissettiriyor. Her birimiz kendimizi güçlü hissederiz. Güneş artık Yay burcuna geçti ve de tükenmez bir özgürlük ihtiyacı, sonu gelmez bir özgürlük, kalıbını kırma ihtiyacı, seyahatler ya da böyle işte başka ülkelere gitme heyecanı olabilir. Başka kalıplara, başka felsefelere, başka fikirlere çok tahammül gösteremeyebiliriz. Ama yine de yayı Jüpiter yönetiyor. O yüzden biraz engin gönüllülük bekler, fanatizm olmamalı diyorum. Ama Akrep burcundan henüz yeni geçtiği için yirmi üçü biraz maalesef gökyüzü e, bu agresyona açık. Ayda Koç burcunda, Ayla Plüton karesi de var. Agresyona açık bir gökyüzü var demektir. Ayla Venüs'ün karşı karşıya geldiğini gözlemliyoruz böyle bir günde. Koç terazi aksında böyle bir karşıtlık yaşanıyor. Ay ile Venüs'ün artık karşı karşıya gelme aşamasında bir iki derece farkla. Şimdi bu durum e, Koç terazi aksında yaşanıyor. Bu da genel olarak geçmişle ilgili endişeler, aileyle ilgili endişeler, duygusallıkla ilgili, çocuklarımızla ilgili endişeler verebiliyor. Ama burada endişelerimiz doğrultusunda sevgiyle diyalog kuracak olursak ne çocuklarımızla ne aileyle ilgili endişemizin olmayacağını, hatta onları daha iyi tanıma şansı bulabileceğimiz bir güne işaret ediyor. Zira gökyüzünde Ay ile Satürn'ün de güzel açısı var, Merkür'ün de güzel açısı var. Aileden, çevreden destek, iyi diyalog ve Ay ile Satürn'ün üçgeni de zaten altmışlık açısı. E, disiplinli davranmak, kendi disiplininizden bahsetmek, karşılığını bulmak gibidir, unutmayın. Disiplinden bahsetmişken yirmi üçünden itibaren aslında Mars-Satürn karesini çok iyi altını çizmemiz gerekiyor. Burası disiplin ve hayatı organize etmek konusunda notlar almanız, bu notlarla çalışmanız, bakınız ben de öyleyimdir. Bu notlarla çalışmamız söz konusu olmalı e, ve da planlar yapmamız söz konusu olmalı e, ki çünkü Mars-Satürn karesi çabalarınız sonuçsuz kalmaz diyor. Ne kadar odaklıysanız o kadar iyi diyor. Bunun yanı sıra e, başkalarına kendinizi nasıl gösterdiğiniz, nasıl tanıttığınız da çok önemli. Kendimizi çok net, çok dürüst ifade etmemiz gerekiyor. Çabaların karşılığını bir şeyleri çok zorlamayıp kırmadıksa, alacağız. Çok zorlamadan, çok gayret gösterip maksimum böyle e, birilerini zorlamadıksa çok güzel sonuçlar alacağız anlamına gelir. Zira aynı Mars'ın Neptün'le üçgeni var. Bu da günlük yaşamda ilham, maneviyat, şükür ve dua var demektir. Şükür ve dua önemli.
Bakınız, bu haftanın gündemi Merkürle Şiron'un bir üçgen açısı deneyimliyoruz. Her zamankinden daha duyarlı olduğumuz ve dinlenmeye, karşı taraftan e, dinlenmeye, aktif dinlenmeye çok istekli olduğumuz, talepkar olduğumuz bir dönemi gösteriyor. Başkalarıyla iletişimi başlatmak için bu mükemmel bir dönem, bunu gösteriyor. Ve bugün özellikle tam da e, bu Perşembe gününde e, söylemek istediklerimizi anlatmak çok daha kolay. Ve hangi kelimeyi ne tarz konuşacağımız bu hafta çok önemli olacak. Yani eğer sertlik yapacak, yani işte sert, nobran, kaba konuşacak olursanız tam olarak bunu da görürsünüz karşınızdakinden ve e, karşınıza ne kadar nezaketle yaklaşırsanız da e, karşılığını bu şekilde bulacaksınız. Ama şu anda iletişimi de iyileştirme dönemi, yani eğer ki bir küslük, dargınlık, kırgınlık olduysa da veyahut da birini te- teselli etmeniz de gerekiyorsa da kelimeleri çok doğru, çok etkili kullanabilirsiniz. Bu arada Mars'la Plüton'un altmışlık açısını unutmamak lazım. Bu etki altında başarılı bir şekilde hedeflerimize odaklandığımızı gösteriyor. Plüton etkisinin altında ve kararlı aksiyon alacağımız bütün tavır davranışlarımız kararlı olacak. Başkalarının pek ayağına basmadan hani istediklerimizin peşinden gitmek etkisi veriyor. Bunun dışında halen Güneş'le Satürn karesinin etkisi altındayız. Böyle bir günde de hedefe giden yolda engellerle karşılaştıkça bunları aşmak için hangi araçları, hangi iletişim şeklini kullanmamız gerektiğini tek tek görecek oluruz. Bu özellikle hani yüksek dozda bir gerçekçilik dayatılmış gibi görülüyor. Başkalarının beklentilerini karşılama çabanız olabilir. Hani burada yine de sorumlu davranacaksınız. Kasvetli tabii ki biraz ama olsun. Gökyüzü geçiştirmeye bakın işte.